Uzun süredir basına sansür yasası getirilmesi plan konuşuluyordu. Dün bu yasanın ilk iki maddesi kabul edildi. Siz meclise gelen bu yasayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu tabii hepimizi üzüyor. İktidara gelirken fikir, düşünce, inanç hürriyetini hep ön bir planda tutan, bunu mutlaka gerçekleştireceklerini söyleyen bir iktidar artık pillerinin bittiğini gördükten sonra hatalarının, yanlışlarının gündeme gelmesini istemiyorlar. Bunlar öyle sansür yasası diye efendim abartılı sözleri, milletin moralini bozacak olan ifadeleri kullanmaya kimsenin hakkı yokmuş. Doğru. Ama be birader, gerçekleri söylemeye de mi hakkı yok ya? Eğer bir malın fiyatı 100'den 9'a çıktıysa, 900'e çıktıysa neden bu söylenmeyecek? Ben size bir sürü rakam verdim. Bu rakamların hepsi gerçek. Hatta bir kısmı biraz ihtiyatlı söylenen rakamlar. Bunu söylediğiniz zaman siz yanlış yapıyorsunuz. Halkı iktidara karşı kışkırtıyorsunuz. Yok ya, siz beceremiyorsunuz. Bu kanunun adını beceriksizliği örtme kanunu diye tavsif ederseniz anlarım. Ama bu fikir, düşünce hürriyetini kısıtlamaya yönelik olan bu kanunu efendim milletin moralini bozmamak, yanlış fikirleri gündeme getirip bir olağanüstü havanın doğmasına engel olmak için yapıyoruz demek sadece birilerini kandırmaya müteveccih bir ifade olur. Yani ben hakikaten bu arkadaşların bu noktaya gelmiş olmalarından dolayı çok üzgünüm. Buna bu hale düşmemeleri icap ederdi. Ama bu hale düşmemeleri için yapmaları icap eden bir konu var. Her şeyden önce yanlışını kabul edip, ki bu açık, başaramadık demeleri icap eder. Bu sefer gelin birlikte çözelim en azından. Bir şey yanlışsa, ülkeyi de yanlış bir istikamete sürüklemişse çözümü o yanlışı görüp o yanlıştan vazgeçmektir. Başka bir yolu yok bunun. Hastayı götüreceksiniz, hastaya teşhis konmadan tedavi uygulanmaz. Bu arkadaşlar daha bunun bile farkında değiller. İktidar hırsı hakikaten gözlerini boyamış. Hiç bunun başka bir itirazı, izahı yok ama bu kendilerinin sonunu getirir. Bunu iyi bilsinler. Bu kendilerinin sonunu getirir. Geçmişte de böyle olmuştur. Tarihe baksalar bunun böyle olduğunu görürler.